Gençler merhabalar, beni özlediniz değil mi arkadaşlar? Uzun süredir video atmamıştık. Evet, şimdi 7. dersle yani dik üçgenlerle beraberiz. Üçgende açıları bitirdik. Ondan önce doğruda açıları bitirmiştik. Açılar ve üçgenler geometrinin nasıl temeli ise dik üçgenler de arkadaşlar aslında üçgenlerde çok önemli bir bölümü işgal ediyor. Yani alanlar olsun, benzerlik olsun ve diğer önemli kısımlarda dik üçgeni kullanacağız. Dik üçgen çok meşhurdur. Kiminle meşhurdur? Pisagor'la meşhurdur. Pisagor teoremiyle meşhurdur. Yani dik üçgenleri anlamak aslında Pisagor'u anlamakla özdeş olacaktır. Hadi hemen başlayalım. Pisagor bağıntısı ne diyor bize? Dik üçgende, dik üçgen tabii ki bir kenarı 90 derece olan üçgene biz dik üçgen diyoruz. Dik üçgende c kare artı b kare, yani dik kenarların kareleri toplamı kimi verecektir? Hipotenüsün karesini verecektir. Dolayısıyla c kare artı b kare eşittir a kare. Burada arkadaşlar lütfen unutmayalım, üçgenleri değişik şekillerde verebilirler. Dolayısıyla biz işte sağdaki kenarlar mı, yukarıdaki kenarlar mı bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Dikleri görün, dik kenarları görün, onların kareleri toplamı olarak düşünün. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Hemen şurada gösterelim. Beyaz bir sayfa açmış olalım arkadaşlar. Şimdi biz dik üçgende şöyle düşünüyoruz genellikle. A, B diyoruz. Buraya da C diyelim. Yani ne diyoruz? A kare artı B kare eşittir C kare. Dik kenarlar burası olduğu için. Kalemimizi güzelce bir küçültelim. Ama amcam üçgeni değiştirebilir. Yani üçgeni şöyle yapabilir. Dolayısıyla böyle yaptığı zaman veyahut da üçgeni şöyle tutabilir. Dik açı nerede olsun? Şöyle tutabilir. Böyle tuttuğu zaman arkadaşlar sizin karıştırmamanız gerekiyor. Üçgenler farklı şekillerde durabilir. A, B, C. O zaman işte burada A kare artı C kare eşittir B kare dersek yanılırız. Dik kenarları bulacaksın. Dik kenarlar A, B. Dik kenarlar A, B. A kare artı B kare eşittir C kare. Burada da dik kenarlar A ve B. A kare artı B kare eşittir C kare. Burası önemli bir şey diyoruz. Devam ediyoruz. Tabii ki dik üçgenler denince aklımıza meşhur dik üçgenler gelecek. Nedir? 3, 4, 5 dik üçgeni veyahut da 5, 12, 13 dik üçgeni burada görüldüğü gibi. 7, 24, 25 üçgeni, 8, 15, 17 üçgeni. Bakın arkadaşlar bunların katsayıları da mümkündür. Yani hani en meşhur 3, 4, 5'tir ya. Şimdi 3, 4, 5'ten bahsedelim. Eğer Burası 6, burası 10 sa senin şunu düşünmen gerekiyor. 3, 4, 5'i hissettin mi? Burası 3'ün 2 katı. Burası 5'in 2 katı. O zaman 3, 4, 5 yani 3K, 5K, burası da 4K formatında olacak. Kaç katmış? 2 katmış. O zaman burası da 4'ün 2 katı olacak ve 8. Hatta bu da meşhurdur. 6, 8, 10 üçgeni. Ama diğer şeylerde için de böyle yapabiliriz. Diğer üçgenler, katlar için de böyle yapabiliriz. Bunlardan en sık kullanılanı işte 25, 12, 16 tarzında. Mesela burayı 25 olarak gördün. 3, 4, 5'i hissediyorsun. Burası da 16. O zaman şöyle düşüneceksin. 25, 5'in 5 katı. 5 çarpı 5. Burası 4'ün 5 katı. 4 çarpı 5. O zaman burası da 3'ün 5 katı olacak, 15. Yani uzun uzun o formülü yazmaya gerek yok. Direkt katlardan çıkacağız diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza bakalım. Çok klasik değil mi? Pisagor teoremi uygulanacak. Ama burada önemli olan zaman kazanmak. Nasıl yapacağız? Şimdi AL kenarı ortak. Ben buraya A dersem, buraya da B dersem neyi biliyorum arkadaşlar? A artı B yani KF uzunluğu nerede verilmiş? 21 verilmiş. 21 olarak verilmiş. Koy cebe. Şimdi burada X diyelim. Evet. Burada patlat bir Pisagor. Ne olacaktır? X kare artı A kare eşittir 17'nin karesi 289. Bazı kareli tam kare sayılara hakim olmanız gerekiyor. Yani 1'den 20'ye kadar olan tüm sayıların karelerini zihinden hemen söyleyebilin. Burada da yine patlatalım Pisagor'u. X kare artı B kare eşittir 100. Güzel. Dolayısıyla birinci ifadeden ikinci ifadeyi çıkartırsam A kare eksi B kare, A kare eksi B kare eşittir 189 kalacaktır. A kare eksi B kare nedir? 2 kare farkı tabii ki. A kare eksi B kareyi şöyle açalım burayı. A kare eksi B kareyi A eksi B, A artı B olarak açarsak eşittir 189'dan A artı B'yi az önce koymuştuk cebe. Nerede? 21. A artı B 21 yapıyor. O zaman bölersek 189'u 21'e A eksi B ne olacaktır? 9. A artı B de 21'di. Buradan da ne yaparız arkadaşlar? A'yı 15 buluruz. B'yi de 15, 6, evet 6 buluruz. Kimi soruyor? AL'yi soruyor. Biz AL'ye ne demiştik? Şuraya hemen yazalım. 15. Evet, o zaman özel üçgen var değil mi? 8, 15, 17 özel üçgeni vardı. O zaman x'i 8 olarak bulabiliriz. Arkadaşlar burada formül basit ama burada önemli olan zaman kazanmak için daha pratik olarak işlemleri yapabilme becerisi. Diğer soruya bakalım. Evet, burada da ne yapacağımız aşağı yukarı belli. Pisagor teoremi uygulayacağız. B ile D'yi birleştirirsek eğer BD her iki dik üçgende de ortak olacağından dolayı iki kere Pisagor teoremini yapacağız. Artık daha zaman kazanma açısından hızlı yapabiliriz. Yani BD'nin karesi diyeceğiz. Burası BD'nin karesi x kare artı Bunun karesi kime eşittir? 16'ya eşittir. Ama aynı zamanda onu diğer renkte yapalım. Aynı zamanda burası neye eşit olacaktır? Y kare artı 36'ya eşit olacak. Şimdi bu ikisi birbirine eşit olacaksa x kare artı 16 eşittir y kare artı 36'dan. Bunu bu tarafa atarsam x kare eksi y kare, bunu diğer tarafa atarsam 20 çıkacaktır. O zaman cevabımız 20'dir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Evet, ABC üçgen verilmiş. Öncelikle verileri yazmamız gerekiyor. 5 birim, 5 birim verilmiş buralar. 3 birim verilmiş, kök 34 verilmiş. Burada mesela açı verilmemiş. Dolayısıyla geometride öncelikle sezgi vardır arkadaşlar. Yani vardır ya, ispatlayamam ama doğru olduğuna yemin edebilirim. Öyle bir caps vardır ya. Burada ama geometride bu işlemez. Geometride ispatlaman gerekiyor. Yemin etmen yetmiyor. Dolayısıyla ben şimdi ABD'nin dik üçgen olduğuna yemin edebilirim. Ama ispatlayabilirim de. Nasıl ispatlarım? Çünkü burada bir Pisagor patlatacağım. Kök 34'ün karesi 34, 5'in karesi 25, 3'ün karesi 9. Eşit oldu mu? Oldu. İşte ispatı. Dolayısıyla D açısı 90 derecedir. D açısı 90 derece ise patlat burada bir Pisagor deriz. 5, 5. 5'in karesi 25 artı 5'in karesi 25 eşittir x kareye 50 eşittir x kare, x eşittir 5 kök 2. Ama burada da bir pratik var arkadaşlar. Yani o pratikte ileride trigonometrik oranlarda göreceğiz. Bu hemen 5 5 olduğundan dolayı ikizkenar dik üçgen oldu. Açılar 45'er derece. Dolayısıyla hipotenüs dik kenarlardan birinin kök 2 katı olacaktır. AA ise hipotenüs A kök 2 olacaktır diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Bir diğer örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Verilenlere bakalım. Verilenler zaten yazılmış. Şimdi burada ne yapabiliriz? Büyük üçgende ya Pisagor'u düşünürsek çok fazla veri var. Çok karışık olur. Daha minimalize edelim bu durumu. Şurada hemen paraleli çekersem dikdörtgen oluşuyor. Burası 2 ise burası da 2 olacaktır. 1 hemen burası 1 olacak. Toplamı 2 idi. O zaman toplamı x'ti pardon. Burası x eksi 1 olacak. Yani aslında burada bir minimal dik üçgen oluşturduk. Buranın hipotenüsü x'tir. Karesi x kare eşittir. Bir dik kenar 2 karesi 4. Diğer dik kenar x eksi 1 karesi x kare eksi 2x artı 1 olacak. X kareler gitti. 2x'i diğer tarafa attım. Eşittir 5'ten. X eşittir 5 bölü 2 olacaktır. Sorunun cevabı. Diğer soruya bakalım. Geometride önemli olan ilk etapta verileri sorun üzerinde yerine yazmak. Hiçbir veri kullanılmadan soru çözülemez. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir veri veriliyorsa muhakkak kullanılacaktır. Şimdi bakalım, dik dik var, eşitlik var.
Eşitlik var. İki tane eşitlik soruda işaretlenmiş. 15 birim, 8 birim, 1 birim. Şimdi dik üçgenlerde muhteşem üçlüyü muhakkak aklının bir kenarında tut. Burada bir muhteşem üçlü var. Kalemin rengini değiştirelim arkadaşlar izninizle. Evet. Kalemin rengi değişti. Şimdi bakalım. Bakın buradaki muhteşem üçlüyü görmemiz gerekiyor. Dik üçgende eğer iki eşitlik varsa dik kenardan inen kenar ortay yani. Burası da buna eşit olacak. Buraya da ben x derim. Büyük üçgeni görelim. 9 birim, 15 birim, 3, 4, 5 gelecek. 9 birim 3'ün 3 katı. 15, 5'in 3 katı. O zaman burası 4'ün 3 katı olan 12 olacaktı. 2 eşite bölünmüş. Buraya 6 derim, buraya 6 derim. Bakın 6, 8, evet 10 üçgeni. Burası 10'dur. O zaman x 10'un yarısı olan 5'tir diyorum. Hızlanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pratikle çok soru çözdükçe yapacaksınız. Bakın burada muhteşem üçlüyü kullandık. Özel dik üçgenleri kullandık. Çok fazla işlem yapmadan bir diğer soruya geçelim. Bir diğer soru arkadaşlar yeni nesil soru. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda bir oynatma listesini tamamen yeni nesil sorulara ayıracağız. Üçgen, geometri, dörtgen bunlarla alakalı yeni nesil sorular çözülecek. Güzel kaynaklardan, meşhur kaynaklardan bunları yapacağız. Devam edelim şimdi. Burada arkadaşlar duvara bir merdiven dayanmış. Bakın yeni nesil sorular aslında zor değil. Yeni nesil sorularında günlük yaşamdaki günlük nesnelerle ilişkilendiriliyor. Bunları çözerken daha bir duyumsayacağız, bunları hissedeceğiz. Bunları düzlemsel geometriye çevirmemiz gerekiyor. Mesela bu soruda bakın ne yapıyoruz? Yüksekliği 24 metre olan, yüksekliği 24 metre, burası 24 metre. Duvara 25 metre uzunluğunda bir merdiven. Burası da 25. Aslında burada bir dik üçgen var. Yani şundan bahsediyor amcam. Burası 24, burası 25. Merdivenin ucuyla duvarın noktası. Aslında şöyle bir dik üçgen. Bunu günlük yaşamdaki nesnelere uyarlamış. Bu nedir? 7, 24, 25 üçgenidir. O zaman ben buraya 7 derim. Olayı bitiririm. Şimdi ikinci kısım ne diyor? Duvardan 13 metre daha uzaklaştırılırsa. Yani ikinci durumda şu duvarı sabit tutalım. Merdiveni 13 birim daha uzatırsak, şurası 13 daha uzarsa ne olacak? 20 olacak. Ama merdiven sabit, aynı merdivenden bahsediyoruz. Merdiven uzunluğu 25 metreydi. O sabit olacak. Yani 20, 25. Evet 3, 4, 5 üçgeni oldu. Burası 4'ün 5 katı. Burası 5'in 5 katı. Burası da 3'ün 5 katı olacak. Yani 15 metre olmalı. 24 metreydi ilk yükseklik. İkinci yükseklik 15 metre. Kaç metre aşağı inmiştir? 9 metre aşağı inmiştir diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili dediğim gibi ekstra bir oynatma listesi yapacağız. Şimdi Dik üçgende Öklit bağıntılarına geçiyoruz arkadaşlar. Dik üçgendeki Öklit bağıntıları aslında Pisagor'un türevidir. Yani Pisagor'ları birkaç kere kullanarak bu Öklit bağıntıları kullanılıyor. Ama zaman kazanma açısından bunları da zihnimizde tutmak önemli. Şimdi Öklit bağıntıları şunu söylüyor bize. H kare eşittir. Yani bir dik üçgendeki inen bir dikme. Bakın Öklit için bunlar gerekli ve şart. Bir dik üçgen, dik üçgenden inilen bir dikme. Burada h kare eşittir P çarpı K. Bunları görsel olarak da ezberleyebiliriz. Yani h kare eşittir P çarpı h kare eşittir P çarpı K. Evet. Diğer tarafa bakalım. C kare eşittir. Buradan başlıyoruz. C kare eşittir dıt dıt. Yani P çarpı P artı K. Buradan da aynı şekliyle rengimizi değiştirelim. Rengimizi değiştirelim. Evet. B kare eşittir. Tabii ki kalem. B kare eşittir K çarpı K artı 1. B kare eşittir K çarpı toplamı. C kare eşittir P çarpı birinci durak çarpı tamamı diyoruz. Evet, buradan artık belirli pratikler çıkar. B çarpı C, yani B çarpı C, evet A çarpı H eşittir. A çarpı H eşittir. Aslında bu alandan çıkan bir özellik değil mi arkadaşlar? Üçgenin alanını nasıl bulabiliriz? Dik B çarpı C bölü 2'dir. B çarpı C bölü 2'dir. Veyahut da yükseklik çarpı taban bölü 2'dir. A çarpı H bölü 2'dir. Buradan da bu ifade doğru çıkar diyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. Evet arkadaşlar, bu soruyu birden çok yöntemle çözebiliriz. Hemen ilk akla gelen aslında Pisagor'dur değil mi arkadaşlar? 12, 9 burayı bulabiliriz. Pisagor birazcık zorlar bizi. Dolayısıyla hemen Öklit'i çağırırsak Öklit teoremleri daha rahat olur. Öklit teoremi ne diyordu? 12'nin karesi, ama Öklit'te dik üçgendeki diki görmemiz gerekiyor. 12'nin karesi, şöyle düşünelim. 12'nin karesi 144 eşittir 9 çarpı tamamı. 9 çarpı tamamına da 9 artı x diyeceğiz. O zaman tek celsede çözeceğiz. 144'ü 9'a bölersek ne yapacaktır? 16 yapacaktır. Eşittir 9 artı x'ten. Buradan da x ne olur? 7 birim bulunur. Diğer türlü çok fazla veri kullanacağız, değer kullanacağız, uzun olacaktır. Diğer sorumuza bakalım. Evet, bu soruda diklik merkezinden bahsediyor. Diklik merkezi neydi bir üçgende? 3 yüksekliğin, 3 dikliğin kesimiydi. Eğer AK dikse ve A noktası diklik merkezi ise aslında buralarda ne olacaktır? Dik olacaktır. Demek ki A üçgeni dik üçgendir. Dik üçgenden dik inerse kim gelecek akla? Öklit gelecek. Öklit'i birkaç yoldan yapabiliriz. Yüksekliği bulabiliriz. Ondan sonra burada Pisagor yapabiliriz. Ama daha basiti ne? X hemen x'in karesi 5 çarpı 15 değil mi? X'in karesi 5 çarpı 15 artı 5 yani 20'den x kare eşittir 100'den x eşittir 10 bulunur. Tek celsede buluruz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. ABC dik üçgeni vermiş, dikliği vermiş. Hemen Öklit gelecek aklımıza. 4 birim 6 birim AD'ye x diyelim. CD'ye de y diyelim. AD bölü CD yani x bölü y soruluyor. Şimdi nasıl yapalım? Daha pratik yoldan bulmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, daha pratik nasıl bulabiliriz? Öklit'ten 4'ün karesi diyeceğiz. 4'ün karesi eşittir dot dot yani x çarpı x artı y. Aynı şekilde burada Öklit'i çalıştıralım. 6'nın karesi 36 eşittir ne yapacağız? Dot dot yani bu sefer buradan başlayacağız. Y çarpı x artı y. Oranlarsak zaten oran soruluyor. Bunlar gider. X bölü y soruyor. 4'ün karesi 16. 16 bölü 36'dan 2'ye böl 8. 2'ye ya da 4'e böl 4. 4'e böl 9. Doğru cevabımız 4 bölü 9 olacaktır. Evet arkadaşlar, birinci dersi burada bırakalım dik üçgenle alakalı. Dik üçgen yaptık, Öklit yaptık. Bunlarla alakalı yeni nesil sorular çözeceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.